Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün efsane bir şeyle karşı karşıyayız. Hep böyle diyorum ama bu seferki gerçekten efsane. Çünkü Dilay diye bir kardeşimiz var. Kendisi kızlarda rekoru kırmış. Yani on sekizi geçtiğini söylüyor. Bakalım gerçekten yapabilecek mi? Şaşırdım. Çünkü kız olup da bu kadar iyi rekor kıran yok. Daha önce görmedim, bilmiyorum. Varsa yoruma yazsın, Discord'a gelsin, videosunu çekelim diyorum. Protestinde rekoru kırmış, hep beraber bakacağız. Bu video özel gençler, sizlerden üç bin like bekliyorum. Yaparsanız üç bin like sizin için basit, her zaman yapıyorsunuz zaten. Öpüyorum sizi, cansınız. Ve son olarak da içerik mağazasını göstereyim. Bu tarz kostümler geldi arkadaşlar. Almak isterseniz öncesinde sağ alttan Samet Parlak koduyla bana destek olmayı unutmayın diyorum. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, pro map'imize girdik. Yanımda Dilay var. Dilay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Dilay, iyi misin?
İyiyim.
Bize kendini tanıtır mısın?
Ee, on bir yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
Ee, bayağı oyun oynuyorum her zaman.
Ne Ne zamandan beri Fortnite oynuyorsun?
İstanbul. İkinci soru.
Oo, ikinci sezondan beri oynuyor.
Oha.
dokuz yaşında falan başladın yani. İkinci sezon iki yıl oldu mu?
Evet. dokuz yaşında oynamaya başladım.
<laughs> Yu dokuz yaşında oynamaya başlamış arkadaşlar. Şu an on bir yaşında ve Pro has takıma girecek yani, az kalmış. Tebrik ediyorum kendisini, gerçekten çok yetenekli bir kardeşimiz. Hazırsan Dilay başlayalım, gözler sende. Mikrofonu kapat istersen, bizim konuşmamızdan etkilenme. Evet arkadaşlar, Dilay başladı. Hasan, ne düşünüyorsun bunun hakkında? dokuz yaşında başlamış, on bir yaşında pro olmuş yani. Böyle bir şey yok.
Valla ben daha yeni öğrendim ikinci sezondan başladığını. Helal olsun.
İkinci sezonda arkadaşlar bu oyunu oynayan çok az kişi vardı. Onu söyleyeyim. Ben mesela sezon üçte indirmiştim oyunu ama böyle oynayamamıştım. O yüzden geri silmiştim oyunu. Fakat böyle bir kere girdiğin zaman Fortnite böyle bağımlılık yapıyor arkadaşlar. Onu böyle tekrar girmek istiyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Hatta şöyle bir şeydi. Hasan'a ben demiştim Fortnite diye bir oyun var, girmişti oynayamamış, lan bu ne lan falan demişti. Sonra bir baktım şu an yedi yirmi dört oynuyor, bütün kostümler var. Travis Scott, Travis Scott, Selena Gomez, Hadise, bütün kostümleri almış yani.
Bu arada bugün konser de olacak.
<laughs> Acun Ilıcalı falan. <laughs> Ee, evet bugün konser olacak ama videoyu siz bir sonraki gün izleyeceksiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Bugün akşam.
Ama video izlediğiniz gün de konser olacak değil mi?
Yo, bugün olacak. Yani bunu attığımız gün konser olacak yarın ya.
Bugün. Tamam. Doğru doğru. Bugün de olacak ama Hasan. yirmi üçü bugün. yirmi üçünde olmayacak.
Hayır, bugün yok. Yarın başlıyor zaten.
Ha, tamam o zaman bugün olacak arkadaşlar.
İlk konser.
Yani yirmi dördünde. Tamam, hepinizi bekliyoruz. Canlı yayın açacağım. Ona göre akşam kaçta, saati belli mi?
yedi olması lazım.
Saatini arkadaşlar bir bakarsınız, videonun alt-, altına açıklamaya da yazarız biz. Ya da ekrana editlerken yazarız.
Yani konser olduğu zaman on yedide biz yayında olacağız ya.
Ha, canlı yayın açacağım zaten, size bildirim gelir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yalnız bu arada Dilay çok iyi geldi. Şu ana kadar hiç şaşırmadı. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Oo, doksanları da güzel. Bak tertemiz arkadaşlar, görüyoruz mu? Tertemiz. Hiçbir kusur yok. on numara beş yıldız. Gerçekten ben şaşırdım. Hatta fazla bile çıktı. Yukarı kaçak kat çıktı resmen.
Hı.
<laughs> Aga o, oradan bir saniye, aynen bir saniye fazla çıktı yani yukarı.
Saniye verelim fazla.
Onu söyleyeyim arkadaşlar. Sona doğru yavaştan yaklaşıyor. Sizlerin yorumlarını merak ediyorum. Yoruma yazın. Sizce Dilay nasıl, iyi mi? Ee, sizlerde çevrenizde var mı kız oyuncu bu kadar hızlı yapabilen? Onu merak ediyorum. Hani kız erkek ayrımı yapmıyorum arkadaşlar. O anlaş-, yanlış anlaşılmasın ama e, öyle yani. Kızlarda rekor şu an Dilay'da yani. Daha iyisi yok. Bakalım kaç yapıyor?
kırk beş.
on yedi kırk beş ne lan? Oğlum ben daha iyi bekliyordum.
<laughs>
Daha hızlı yapıyormuş gibi geldi.
Bana da öyle geldi. Konuşmaya daldığımızda.
Daha yapamadım.
Dilay nerede şaşırdın?
Burada bir yerde takıldım ben.
<laughs> Dilay dur dur, sen şu an üzüldün galiba biraz. Bir hak daha ister misin?
Evet.
Ama biliyorsun ki bir hak daha istemen için arkadaşlar Dilay'ın bir like istemesi lazım ve sizin o like yapmanız lazım. Onun sonucunda tekrardan bir pro testi daha yapabilirim. Kaç like istiyorsun?
Ben de Mehtap gibi üç buçuk bin var.
üç buçuk K. Tamam arkadaşlar. üç bin beş yüz like gelirse Dilay, Dilay'a, Dilay, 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 Dilay'a tekrardan pro testi yapacağım. Dilay on sekiz mi yapacaksın? Kaç yapacaksın?
Evet, yaparım on sekiz buçuk.
on sekiz yaparım diyor.
Bu sefer bayağı çalışacağım.
Heh. Bu sefer bayağı çalışacağım diyor. Arkadaşlar Dilay'a güveniyorsanız ben güveniyorum, yapar. Çünkü zaman da yapmış. Tekrardan da yapar. üç bin beş yüz like da ikincisini çekeceğiz serinin. Şimdi aim'ini görelim Dilay. Aim map'ine geçelim. İkinci kısımda görüşürüz. Neyse arkadaşlar, yani sizin üç bin beş yüz like'ınızda tekrardan yaparız. Evet, aim'ine bakıyoruz. Bir vurdu, iki vurdu. Üçüncüyü de vurdu. Aim'i gayet iyi Dilay'ın. on bir yaşında pro oyuncumuz. Evet, o botu da aldı. Son iki bot kaldı. Onu da öldürüyor. Son bota geldiğimiz anda onu da alıyor. Koş Dilay, şimdi yukarı çıkıyorsun. Scar alıyorsun. Scar'la pa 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 taraman lazım, tamam mı? Evet. Aldı Scar'ı. Şimdi tarayacak. Herkesin içinden geçiyorsun. Burada ne diyoruz? Karşında koronavirüsü varmış gibi davranıyorsun, tamam mı Dilay? Korona korona sakın bana bulaşma diyoruz. Arkadaşlar evdeyiz zaten şu an, dört gün dışarı çıkma yasağı var. Dilay güzel yaptı. Dilay bir tane bot kaldı Dilay. Dilay. Oh, onu görmedim sanma. Hey, hey, bizden kaçmaz. Evet, burada kayarak gideceksin Dilay, haberin olsun. Koş evladım. Haydi. Birinci vurdu. İkinci bot da vuruyor. Üçü de vuruyor. Dördü de vurdu. Beşi de vurdu. Helal. Bak buraya bir alkış gelir.
İyi ya, hepsini tekte vurduk.
Hepsini hiç kaçırmadan vurdu. Deagle'lı aim'i de iyi. Vallahi Dilay burada affettirdin kendini yani. As Oo, hareketlere bak, şov yapıyor. Dilay'dan mükemmel hareketler derken bir tane kaçırıyor, nazar değdi.
Evet bakalım buradaki botları alabilecek mi? Kuklaları. Bir tane kaçırdı şu ana kadar. İkinci kaçırmadı. Evet güzel gidiyor. Hemen ileri doğru ilerleyecek. Turtle yapman lazım. Turtle yapmayı biliyorsun değil mi Dilay? Mehtap gibi üstünü açık bırakma da. <laughs>
Ya <laughs>
Biliyorsun değil mi turtle yapmayı? Tamam. Aldın silahını. Turtle yap. Aynen. Bu da sağını açık bırakıyor bak. <laughs> Heh, aynen aynen kapat. Güzel güzel. Evet, Mehtap gibi üstünü açık bırakmasa da sağını açık bıraktı. Oradan hava alıyor arkadaşlar. <laughs> Yalnız sağdaki botlar seni tek atardı ha, haberin olsun. Hasan bu map'i güncelleyelim, botları bir çalıştıralım ya. O botlarda bir bug'lık var, bir şey var.
Tamam yapalım.
Neyse tebrik ediyorum Dilay.
olur.
En son kısma geldik. Neresi?
S.
V S. Hazır mısın Dilay?
<laughs> Hazırım.
Başla.
Lan. Al kırmak olsun mu?
Var zaten.
Galiba. <laughs> Ya. Ya.
Ya.
Armor aldın mı sen?
Benim aim'im iyi ama. İyi iyi. Hı hı, aldım.
Armor yok.
Niye? Tamam.
Basmak yok.
Nasıl vuruyor ya?
Nasıl vuruyorum?
Oo.
<laughs> Aa. Lan lan kapa kapa. Dilay kaç canın var ya?
Öleceğim. Söyleme. Söylersem ölürüm.
Bir canı var, ben biliyorum. Ya! Abi alınmıyor ki, kaç pingim var? Alamıyorum duvarını arkadaşlar. Sen nerede yaşıyorsun? Ukrayna'da mı?
İstanbul'dayım.
İstanbul'da mı? Lan ben de İstanbul'dayım. Bu nasıl İstanbul be? Bu nasıl İstanbul be? Edit alınmıyor be. Dilay nasıldı? Ama iyi vurdum ha, değil mi? Kaç canın vardı söylesene.
Aa. Üç.
üç mü? Ya yok abi böyle bir şey.
Kazma.
üç canı kalmış adamın, şansa bak. Pardon adam dedim.
Yoksa gideyim mi?
Ya. Bak Hasan yüzünden ben düştüm ya.
Aa.
Ben ne yaptım? <laughs>
Ne?
Ya olmaz olmaz hey. Ya Hasan yüzünden ben saymam ya.
Ne?
Hasan orada.
Lan ben ne yaptım?
<laughs>
Hasan aşağıda gözüküyor, aşağıdan vurasım geldi ya.
Ee?
Hasan çık uzaklaş ya.
Al ben mermisini bak.
Bir de hep sen başlıyorsun. Ne taktik yapıyorsun? Dilay burada olmaz yani böyle. Hey.
Aman. Düştüm mü?
Evet.
Arttırmak var mı? Evet.
Oğlum bak ora bende işte, sendeymiş gibi gözüküyor.
Aldım. Aldım.
Ölmen lazım işte artık. Öl artık. Kaç vurdum ya, yemin ediyorum diye ses geldi ya. Heh.
Hayır. Hayır.
Piu. iki bir.
Ben başlayacağım.
Ben başlayayım ya.
E nasıl oluyor ya?
Ne oldu? Korktun mu?
Başını sadece. <laughs> Ben orta kadar. Ay ya.
G G man.
Yar yar yarane yar yarinden orgeli.
Ne oldu adamım?
Tarıyorum ya. Anca tarıyorum.
Ha? Anca tarıyor mu? Ne yapayım? Çiçek mi atayım? <laughs> Aga. Kendisi taramıyor sanki.
Yo ben taramıyorum.
Aha. Reply. Reply alalım arkadaşlar. Tarayıp beni öldürdüğü yeri.
Hı.
Ne oldu lan?
Oha.
<laughs>
Ya tarıyorum. Öldüm ya.
iki sıfırdan üç iki yapıyor Samet Parlak. Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Dilay gel öldür de içinde kalmasın, gel gel. Helal. üç bin beş yüz like bekliyoruz arkadaşlar bu videoya. Dilay bir şey söyle ya. üç bin beş yüz like gelmezse ikincisi gelmeyecek.
Yani gelsin, gelirse herkese bir atarım işte.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok. Gelirse on sekiz yapman lazım.
<laughs> Tamam yaparım.
Söz mü? Gelirse on sekiz yapacağım. Tamam arkadaşlar, Dilay'dan söz aldık. Sıra sizde. Beğenilerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.